Dede rule, derule, dede rule, derule, dede rule, derule, dede rule. Oynayın
Hamsiyi ayıklıyorsun. E, pirincini, e, baharatlarını koyuyorsun. Tarçın, karabiber, e, kuş üzümü. Onları kavuruyorsun. Kavurduktan sonra suyunu veriyorsun. E, verdikten sonra ayıklamış olduğun tepsiye hamsileri pilavın üstüne döküp kapatıp fırına veriyorsun.
Çek aşağı yukarı lambanın fitilini, çek aşağı yukarı lambanın fitilini. Niye konuşmayısın kuş mu yedi dilini, niye konuşmayısın kuş mu yedi dilini, derule.
Pilavın faydaları A, B, D vitaminli. Bir de e, şey, e, organik her şey bizde. E, yöresel organik olduğu için, e, katkı maddesi olmadığı için.
Katkı maddesi de bulunmuyor.
Oy kemenceci dayı soktun gözüme yay, oy kemenceci dayı soktun gözüme yay. Kör ettin gözlerimi göremiyorum dünyayı, kör ettin gözlerimi.